bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün son tabliyesinin vidasını Cumhurbaşkanı Erdoğan sıktı ve iki bin yirmi iki on sekiz Mart'ından önce açılacak dedi. C H P de köprüyü inşa edip on bir yıl boyunca işletecek şirkete yine araç geçiş garantisinin euro üzerinden verildiğini açıkladı. Hazinenin kasasından köprü maliyet parasından çok daha fazlası şirkete aktarılacak, neden diye sordu.
Çanakkale'de on sekiz Mart Köprüsü'nün işte son tabliyesinin vidalarını sıktık. Peki bu nasıl yapıldı? Burası iki milyar dört yüz milyon avroya çıkmış olan bir köprü.
Köprü geçiş ücreti on beş euro artı K D V'dir.
Günlük kırk beş bin araç geçiş garantisi verilmiş durumdadır. Bu da yıllık iki yüz doksan milyon yedi yüz yirmi iki bin avro tutarına denk gelmektedir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün maliyetini C H P'de günlük geçiş garantisi üzerinden köprüyü inşa eden şirkete ödenecek parayı açıkladı. İki rakam karşı karşıya gelince işletme süresi bittiğinde köprünün maliyetinden yaklaşık bir milyar euro daha fazla şirkete ödeneceği ortaya çıkıyor.
Bu parayı nereden buldunuz? Evet, söyleyeyim. Yap, işlet, devretle.
kırk beş bin araç garantisi demek şirkete günlük altı yüz yetmiş beş bin euro artı K D V ödemeyi garanti etmek demektir. Türk lirası ile bu rakam yedi milyon dört yüz yirmi beş bin artı K D V'dir.
İktidar Çanakkale Köprüsü'nde neden milli paramız yerine dış güçlerin parasını tercih ettiğini açıklamalıdır.
Birçok yatırımlarımızı böyle gerçekleştirdik. Hala gerçekleştiriyoruz.
Yap işlet devret modeliyle yapılan köprü Erdoğan'ın açıkladığı rakama göre iki milyar dört yüz milyon euroya mal oldu. Bugünkü kurla yirmi yedi milyar dört yüz otuz iki milyon lira. Yapıp işletecek şirkete de günlük kırk beş bin araç garantisi verildi. Köprü geçiş ücreti ise on beş euro artı K D V.
Bir yıllık geçiş garantisi üç milyar üç yüz otuz iki milyon liraya denk gelmektedir.
Millet aç diyor. Ya bu beş bin kişi burada çalışıyor ve buradan hepsi ücretlerini alıyor.
Eski parayla yaklaşık üç katrilyon para halkın cebinden alınarak şirkete aktarılacak durumda söz verilmiş.
on bir yıl sonra işletme süresi dolunca şirkete garanti geçiş üzerinden ödenecek tutarsa muhalefetin hesabına göre üç milyar yüz doksan yedi milyon euro. Bugünkü kurla otuz altı milyar beş yüz kırk bir milyon lira. Yani şirketin kasasına köprü maliyetinden dokuz milyar lira daha fazla para girecek. O da bugünkü kurla. Kur arttıkça şirketin karı da artacak.
Döviz üzerinden verilen garantilerle Çanakkale Köprüsü şimdiden savurganlığın sembolü olmuştur.
on iki yıl sonra bu köprü kime kalacak? Devlete, millete kalacak. Ama bunların kafası bunu basmaz.
AK Parti iktidarı Türkiye'yi değil, yandaşlarını sıçratmaktadır.
Cumhurbaşkanı istihdam sağladı, muhalefetse milyonların sırtına yük oldu dedi. Tartışmalar arasında günlük araç garantisi verilen Çanakkale Köprüsü'nün on sekiz Mart iki bin yirmi ikiden önce açılacağı duyuruldu.